Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz ikizler ve yükselen ikizler için. Ocak ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok veya Facebook sayfalarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gündeminizde yoğunlukla gözükecek olan e, sizin aşk ilişkiler konusunda yapacağınız hamlelerden bahsediyor burası. Bu anlamda sizi kafanızdaki e, soruların da cevabını alacağınızı söyleyebiliriz. Üç farklı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Bu kısmetlerin duygusal anlamda size sevineceğiniz haberler getireceğini söylüyor ve bu uzun yolculuğunuz var. Bu uzun yolculukta hiç beklemediğiniz bir sürprizle karşılaşıp sizin için iyi olacağını söyleyebileceğimiz bir sürpriz olduğunu söyleyebiliriz burada. Kalbinizden geçen dilekleri geçmişin karanlığından çıkıp kararınızı net olarak verdiğiniz ve uygulamaya geçtiğiniz bir sürecin meyvelerini yemeye başlıyorsunuz diye söyleyelim. İki tane kısa yolculuk var. Bu her iki kısa yolculukta da birer tane görüşme ve bunlarla ilgili olumlu yanıtlar ya da e, sözler duyacağınızı da söylemek gerekiyor. İnsanlarla olan iletişiminizin daha kuvvetlenmesi ve e, bu süreçte beklediğiniz hamlelerin e, sizin için yapılması, toparlanması, kararınızın e, sıkıntıdan aydınlığa çıkması durumu var. E, işleri kolaylaştırma, toparlama niyetinde olduğunuz için bu dönemi de kolaylıkla atlatacaksınız. İş anlaşması yapmaya çalıştığınız isminde A harfi olan bir kişiyle ilgili kesintiye uğramış bir şeyin toparlanması, yeniden düzenlenmesi, yeni koşullar, yeni şartlarla birlikte uyum sağlanması durumu var. Yarım bırakılan işleri tamamlayacaksınız ama dört beş kişi, hem iki tanesi akraba, üç tanesi arkadaş çevrenizden olan kişilerle ilgili bu dönem e, konuşmalar, dedikodular duyacaksınız. Arka planda dönen e, dolapları göreceksiniz. Ya ben bu kadar mı zorlandım dediğiniz yerde insanlara bu kadar mı batıyordum ya da onların e, kıskançlıklarına maruz kalmak zorundaydım diyeceğiniz bir durumu da geçireceksiniz. Yakın çevrenizdeki bir arkadaşınızla ilgili hiç beklemediğiniz bir e, sıkıntı yaşama durumunuz var. Bir şeyin önünün kapatılması durumu var. Sanki ya e, o olursa benden uzaklaşır gibi bir e, durumla ilgili e, eline gelen fırsatı tepme ya da işte ona söylememe gibi, size söylememe gibi bir durum olacak. Bu anlamda ya ben senden böyle bir şey beklemiyordum diyebilirsiniz.
Ee, üzerinizdeki sorumluluklar konusunda arkadaş çevrenizden destek göreceğiniz ve küçük küçük e, müjdeli haberler alacağınız da gözüküyor. Dağ e, manzaralı bir yerde bir seyahatiniz var. Burası normalde sizin sevmediğiniz bazı şeylerle dolu derken e, ya ben bu bakış açısından hiç bakmamıştım. Zorlukların içerisinde de mükafat varmış diyeceğiniz durumlar yaşanacak. Ayak tabanınızla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu dönem daha önceki sıkıntılarla ilgili özellikle hiç e, alışık olmadığınız bir süreçten geçip e, bunu ferahlığa çıkartabileceğiniz de gözüküyor. Yapmak istediğiniz şeyler konusunda engellemeleriniz var. Hani ya işte zamanı değil, bu değil falan diye yapılan durumla ilgili. Ee, sizin cesaretiniz bu önünüzdeki engelleri de aşıp e, kendi hedefinize daha çabuk odaklanacağınızı söylüyor. Kendinize yeni bir dünya, yeni bir düzen oturtacaksınız. Göz çıkmış nazarı kendi ailenizden, kan bağınızdan yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu anlamda sizin için sıkıntı olan bir süreçten de çıkacağınızı söylemek gerekiyor ama şöyle bir durum var. Buradaki kan bağınızın özellikle kıskançlık değil de sizi maddi anlamda sıkıştırma, köşeye sıkıştırıp onlara muhtaç etme gibi bir niyetleri var. Bu anlamda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden de onlara karşı bazı konularda cephe almak ya da işte bugüne kadar hiç yanımda olmadınız, şimdi de olmayın diyebilme durumunuz söz konusu olacak. İnsanlarla e, konuşup anlaşma niyetinde olduğunuz bir şeyi akrabalarınızdan bir kişinin engelleme çalışması gündeminize oturacak. Siz bir şeyi düzeltmeye çalışırken burada başka bir şeyin de konuşarak ikna edilmeye, sizin lehinize e, değil de aleyhinize yapılmaya çalışılması durumu var. Bu anlamda insanların diğer yüzlerinde daha net göreceksiniz. Taşınma, yer değişikliği konusunda gündeminiz e, her daim var. Bu konuda yer değişikliğini sürekli düşünüyorsunuz ama bir türlü adım atamadığınız bir konuyla ilgili etrafınızdaki kişilerden de destek alacağınız e, ve bu süreci başka bir şekilde halletmeye çalışacağınız da gözüküyor. Kafanızın içerisi çok bulanık ama şunu söylemek gerekiyor. Hani beş tane konu var burada. beş kişi tarafından maruz bırakıldığınız sıkıntılar var kan bağınızdan. Bir taraftan da beş bu, e, konuyu da halledebilecek gücünüz, kuvvetiniz olduğunu da söylemek gerekiyor. Akrabalarla ilgili üç kişinin e, bu dönem konuşup sizi bir şeyler için etkilemeye çalışması var ama hani bir şeylerden ya vazgeçip geri eskiye dönelim tarzında. Siz bu konudan dolayı herkese rest çekme durumunuz var. Kendinize yeni bir yol, yeni bir rota çizdim. Artık bu imza attım bir şeylerin başlangıcındayım dediğiniz bir durumdasınız. Uzak mesafeden gelecek olan maddi anlamda bir destek sizi ferahlatırken Bir telefon konuşmasında da e, kafanızdaki düşüncelerin tam net cevaplarının gelmesi, sizin için olumlu desteklerin olması bu anlamda ferahlamanızı da sağlayacak. İnsanlarla iletişiminiz bu dönem daha kuvvetlenecek. Özellikle yabancı uyruklu ya da yabancı ülkeyle daha çok bağlantı kuracaksınız. Sosyalleşmenizin içerisinde nazarı e, küçük hissedeceksiniz ama bu sosyalleşmenin size yeni bir dünya, yeni bir kapının açılmasını da sağlayacağı gözüküyor. Bu anlamda ferahlayacaksınız. Küçük küçük kısmetlerde gündeminizi toparlamanıza sağlayacak. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için iki bin yirmi altı Ocak ayının son on beş gününde kafanızdaki sorulardan her birisi üç tanesine cevap verelim. Birinci sorunuzla ilgili burada ilahi bir ders alacaksınız. Yani e, çok sevdiğinizle sınanabilirsiniz. Sıkıntı, e, çok güvendiğiniz bir şeyin elinizden gitmesi durumunda neler yapacağınızla ilgili sınav verebilirsiniz. Burada olan olaya göre şekil almanız gerektiği ve bunu başaracağınızı söyleyebiliriz. İkinci sorunuzla ilgili hayatınızdan birisini köklü bir şekilde çıkaracaksınız. Bu kişi her ne olursa olsun artık yeter dediğiniz bir noktadasınız. Ee, bir şeyin sonlanması, iş, kariyer konusunda da bir dönemin bitip yeni bir dönemin başlaması anlamını da söyleyebiliriz. Ama burada vereceğiniz karar sizin kendinizle ilgili. Üçüncü sorunuzla ilgili bu işlemde veya bu olayda bakış açınızı değiştirerek bir çözüm bulacağınızı, inatlaşmak yerine e, olaya adapte olmaya çalışmanızda fayda var diyor. Bu da size e, bir bakış açısı kazandırır. Aynı zamanda bakış açısının yanında olayı çözmek için de fırsat verir. Peki aşkla ilgili neler söylüyor? Aşk ve ilişkiler konusunda denge. Hayatınızı bir dengeye oturtacağınızı, hayatınızdaki kişiyle olumlu bir sürecin içerisinde olduğunuzu, o kişiden size maddi bir kaynağın de, e, akacağını ve sorunlarınızı çözeceğinizi söylüyor. Hakkımdan azına razı olmak istemiyorum diyorsunuz. Mahkemelik konuların toparlanması, boşanma aşamasından vazgeçilmesi söz konusu olabilir. E, ama hayatınızdaki bir dönemi sonlandırmak için de büyük bir e, atılım yapacaksınız gözüküyor. Bu var olan ilişkileri devam ettireceğiniz anlamına gelir. Yeni başlangıç için de sizin mutlu olacağınız, karşınızdaki kişiyle alma verme dengenizin çok net dengede olacağını söyler. Bu dönemde e, verici, alacağınız mesaj geçmişteki yaralarınızı unutmadan önünüze yeni planlar kurmanız ve bu yaraların açtığı hani e, hiç beklemediğiniz yerden darbe alabilirsiniz. Bu sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Peki bunun sonucunda ne olur dersek, Kendinizi işinize, kariyerinize adapte edeceksiniz ve para kazanmak konularında e, hiç beklemediğiniz kapılarından da fırsatlarla değerlendirip bu bir ayı özellikle Ocak ayının sonlarına doğru muhtemelen daha çok gündeminizde olacak. Para, kariyer konusu ve siz burayı başaracaksınız. Aşkı bir kenara bırakacaksınız gibi gözüküyor. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için iki bin yirmi altı Ocak ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.